Ayrıcalık tanınmadan bugünlere geldik. Üstelik ruh dediğimiz nesneler üstünden yükselmek gibi kötü bir şöhreti olmasına rağmen insanlar vardı. Bir de sevgimize düşünmeye öğretmek zorunda kaldığımız insanlar. Bilinç dediğimiz şeyin etimize saplanmış bir hançer olduğunu sonradan anladık. Dolayısıyla bu sızıyla yaşamayı öğrendik. Yansıyan her şeyde insan kendini bulabilir, sorgulayabilir ve bu ayrıcalığı değerlendirmek, onu yaşamak ancak kendi kusurlarını da göze alarak yarım ve tam veyahut çatlak da olsa bir hayat canlılık kıpırtısına ben buradayım diyerek ses verebilmektir gaye. Alelade kelimelerle birbirini anlayabilmesi insanların biraz sihir, biraz da her şeye kafa tutacak gücü kalbinde barındırmasıyla mümkündür. Hayaller de sahiplidir. Biten şeylerle olgunlaşır, devam eden her şeyin içinde kendi değerini sır gibi saklamalıdır insan. Çözümsüz kaldığımızda nasıl da en çok da kendimizden nefret ederiz. Çünkü herkes yaşadıklarından mesuldür. Kibre kapıldığın her yerde ayaklarına bak, yerde mi diye. Çoğu zaman sustuklarımız konuştuklarımızdan fazladır. Kalanı ruh işi, kalp işidir. Herkes konuşmayı sever ama bunu melodik mizacını da ekleyerek yaparsa insan, şiirlere, şarkılara gerek duymadan da yaşayabilir. İlk düşündüğün doğrudur. Sona kalan gerçek. Elbiseler. Elbiseler insana yürümeyi öğretir. Ama sadece yürümeyi. Çoğu zaman düşünce nedir bilmeyen çıkmaz sokaklarında bulur kendini. İnsanın peşini içindeki delilikler, deliler yüzüstü bırakırsa o insan bir daha iflah olmaz. Amacımız bir resim çizip gitmek değildir hayattan. En büyük esaret kendi içimizde yarattığımız zindanlardır. Köşesi olmasa da bir ucundan tutmaktır hayat. İnsanlar da tıpkı sık ve yüksek dalları olan ormanlara benzer. Başı ne kadar yüksekte olursa kısa ağaçları o kadar gölgesinde bırakır, karanlığa iter. Lakin herkes, yani insanlar bu dünyaya ışığını da yanında getirir. Ve evler, evler evlere benzer, kapılar kapılara. Onu değiştiren şey içinde yaşadıklarımızdır.
Tanıdığın herkesin yaş alması belki saçındaki beyaz bir tel, belki birkaç karışık seni korkutmasın. Ceplerini yokla hemen. Birkaç anı ve hatıradan daha önemli değildir hiçbir şey. Ve hiçbir şey sonsuza yürümez. Sevgilerimle.